Herkese merhaba. Bugün N S S'ye başlıyoruz. Şu şekilde adımızı girelim. Adana'dan teklif geldi. Kabul ettik. Şimdi maça çıkıyoruz. İlk on bir başladık. Pasımızı verdik. Pasımız başarılı. Ancak sonuç gelmedi. Devam ediyoruz. Tekrar pas verelim. Hatalı bir pas verdik. Olmadı. Şimdi tekrar pas denemesi. Kısa oynadık. Denedik. Bu pozisyondan gol çıkmadı maalesef. Şimdi bir sonraki pozisyonda topu sürmeye çalışıyoruz. Topu süremedik maalesef. Tekrar sürmeye çalışıyoruz. Evet, bu sefer güçlü bir şekilde sürdük. Verdik pasımızı ve gol! Asist yapıyoruz. iki iki bitiyor maç. dört fırsatın
Birini sadece değerlendirebildik, asist yaptık. Bölümlerin devamı gelecek, abone olmayı unutmayın.